Sen neden bana bu kadar kötü davranıyorsun? Hı?
Video mu çekiyorsun?
Çekmiyorum.
Yemin et.
Şu an çekmiyorum.
Yemin et. Muhammed alanımı dolduruyorsun bak. Git kapat şunu.
Hep kötü davranıyorum. Hep. Hiç iyi davrandığım bir yan yok. Sinirim var ya.
Başladım. Ya kırma dur.
Ne yapıyorsun?
Videoyu açacağız. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz öncelikle. Ee, öncelikle hoş geldiniz. İki, İkincilikle de e, bugün sizle sufle yapacağız ve canım arkadaşımla.
Ne diyor?
Kırma.
Lan mallam mı? Mallam mı ne?
Evet arkadaşlar, sufle yapacağız. Çünkü tek yapabileceğimiz şey o şu an. Fırın çalışmıyor. Arkadaşlar öncelikle size e, şeyleri şey yapıyorum. İki adet yumurtamız var. Bir tanesini canım arkadaşım kırdı. Kırma onu da. Şeyi. İkinciyi de kırıyor şu an. Kırma. Allah'ım ya. Bir çay bardağı toz şeker demiş. Bir çay bardağı süt. Bir çay bardağı sıvı yağ. İki çay bardağı un. iki yemek kaşığı kakao. Bir paket kabartma tozu ve bitter çikolata gerekli.
Veya bizim çay bardağımız yok.
Yumurtalar ve toz şekeri köpük köpük olana kadar mikserle çırpalım. Mikserimiz yok. Ya ne yapıyorsun? Dur bir.
Evet arkadaşlar. Bir çay bardağı şekerimiz de hazır.
Toz şeker bir çay bardağıymış, evet.
Ya ben direkt silme doldurdum. Şekeri silme.
Ya ben yapacağım ama hep sen yapıyorsun her şeyi.
Senin elinden gelmiyor ki benim işte. Bir bana ver, bir bana ver.
Ya ben yapacağım.
Tamam ben yapayım, kalanı sen yap. Bir ver.
Hayır git, ben yapmayı biliyorum ki.
Arkadaşlar işte ben de bunlarla uğraşıp duruyorum. Gördüğünüz çırpmayı da bilmiyorum. Bir ver bir.
Muhammed gider misin?
La öyle olmaz, bir ver bana lan.
Ya git ben yapacağım.
Sen nasıl bir insansın lan?
Ben yapacağım ben. Karıştırma. Süt var değil mi?
Tamam şimdi ben karıştıracağım.
Sen.
Vallahi ben.
Ya bu, bunda çok bir şey yok zaten.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Bir daha sana hiçbir şey yapmayacağım. Bu çok az olacak bu arada bu kap.
Sus. Konuşma. Konuşma.
La az bir ben yapayım, kalanı sen yap.
Hayır, ben yapacağım.
Bunu olacağım şimdi. İki çay bardağı bir su bardağı ediyor.
Vay canına!
Hayır bu arada.
Evet.
Bu arada vanilya gerekmiyormuş. Bu ses de ne ya? Lan biz...
Evet bak şu an daha güzel gözüküyor. Dur bakayım, buradan bakıp söyleyeceğim şimdi. Bir tane de vanilin mi?
Vanilya yok yok.
Annem arayayım mı?
Hayır arama. Bizim tarifimiz bu. Bizim değilim ama. Şimdi buraları çok yavaş yap. Muhammed dökme dökme.
Yazıklar olsun sana.
Keşke seni tanımasaydım.
Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke seni tanımasaydım.
Sana o mesaj gönderdim.
Lanet olsun o güne.
Lan tatlı. Tatlı olacak ya. Su karışmıyor.
Yarımını dökek. Ya içimde kalmasın.
Dökme.
Yarım. Vallahi yarım.
Hayır. Hayır.
Vallahi tadı güzel olacak bak.
Hayır. Beklettin mi bu? Al. Al.
Basma, al kırdım kırdım.
Tamam getir biraz dökek. Tamam ver biraz da ben karıştırayım.
Hayır dur.
Bak ben gidiyorum içeriye, sen yap çağır beni.
Sadece bekliyorum. Çırptım çırptım karıştırdım. Kendimi onunla yarıştırdım. Kalktım sana kelek yaptım. Muhammedciğim, dolaptan görüyorum seni, dolabın yansımasından.
Nasıl görünüyor?
Aslında görmüyordum. Şu an yalan attım.
Kaçtı kaçtı kaçtır.
Ben oldum. Ya bu çok küçük oldu. De ya. Arkadaşlar gerçekten bıktım diyorum şu an. Ne bu benim peşimi rahat bırakmıyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Çok sıcak lan.
Ne?
Buhar.
Buhar olduğu için olabilir mi? Onu alma.
Onu alırsam yer açılacak, onları da alabileceğim.
E onlara, onu alırsan onları da alırsın zaten. Şu an. Suya değmiş orası, iğrenç.
Sen iyice oradan.
Hmm.
Vallahi güzel olmuş. Şu kenarları hariç. Arkadaşlar kısacası fail olduk.
Yo, ben gayet beğendim. Gayet güzeldi.
Muhammed beğendi ama şu an elinde başka tatlı olmadığı için beğendi bence.
Bitti hayaller uyan.
Geçen kahve diyarında yediğimiz sufleyi hatırlıyor musun?
Evet.
Nasıldı?
Bu daha güzeldi. Onun içinde bir... Bizi izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmemek dileğiyle bay bay.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyoruz.